Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de 5000 kupaya kasmaya çalışalım. Yeni arena deneyelim bakalım. Şöyle buz ruhuyla başlayalım. Hemen oraya madenci yolladı adam. Evet, biz de mini Pekka ile şu an yok ettik adamı. Şöyle çok güzel bir barbar var ile. Mükemmel. Oduncu. Çok güzel. Tamam, mükemmel defans. Tamam, oduncu oraya bakıyor. Gayet güzel. Çok çok güzel. Çok çok güzel. Oo, barbar bir de öfkeyle. Şu an yok etti barbar orayı. Hemen oraya mini Pekka. Tamam, mini Pekka yok etti orayı. Haydut. Dondur şurayı. Dondur lütfen ya. Ha şöyle. Tamam, gayet güzel. Bir tane kulesini aldık. Güzel gayet. Barbar alır mı onları ya? Bence alır dedik, almadı. Tamam, sıkıntı değil. Hemen şöyle ateş ruhu. Fişek oduncuyu koruyalım. Ay, fişekçiyi koruyalım. Tamam, gayet güzel. Temiz defans. Bu benim ilk uzun videom bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu tarz videoları yüksek ihtimal atmaya devam edeceğim. Bakalım. Adam oynasın da. Aman diyeyim. Tamam, güzel. Gayet güzel. Yani şöyle barbar valini şöyle atarsam mükemmel. Harika. Tamam. Temizledik orayı. Lol. Ha, fişekçi. Güzel. Oy, ne tahmin ettik be. Helal. Gayet güzel. Hadi gelin 3 taş oynayalım, gel. Oduncu. Şuna, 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 şuna. Ha, şöyle. Gayet temiz. Tamam, fişekçi bir tane var. Oo, çok güzel. O barbar şu an orayı yok etti. Oo. O sıkıntı derken inşallah ölmezsin. Daha fişekçi ölmedi. Mega Knight. Gayet güzel. Üst tacımızı çektik. Şöyle temizle, 30 kupamız cepte.
Deste bu bu arada. Ben daha hiç böyle değişik bir deste kullanmadım. Yani bu benim kendi destem zaten. Yani sevdiğim bir deste. Güzel bence, kullanılır. Bakayım. 5000'de Goblin makinesi falan açılıyor. Kasırga olması iyi. Devam ya. Haydi. Hmm. Tamam. Başlayalım alev ruhuyla. Zıpla. Ah be, zıplamadı. Niye? Niye zıplamadı? Haydut oynayalım. Haydut %100 bence bir şey atar yani Haydut'a. Evet, attı. Oduncu şeyi alır mı acaba? Mini Pekka atalım. Şimdi garanti atalım. Gayet güzel. Oo, yanlış attık. Evet, yanlış attık. Şu an çok büyük sıkıntıdayız. Evet, varil elimizde kalsın yani. Ne olur ne olmaz. Yani bir sıkıntı çıkarsa falan. Yani oduncu. Oduncuyu atıyorum çünkü bir taraf savunurken diğer taraf savunması gerekiyor. Desteği döndür. Çok hızlı. Deste dönmesi lazım şu an. Tamam, temizinden mini Pekka. Oo tamam. Mini Pekka alır onu. Gayet güzel. Şöyle hemen varil oynayacağım. Abi adam tam varili elinden çıkardığım zaman da yani şey atılmaz ya. Hemen buz ruhu. Gayet güzel. Zıpla buz ruhu. Tamam. Tamam, adam önde şu an. Şöyle oduncu. Umarım adam bir şey oynama. Oo, oynadı. Tamam, of, çok güzel. Şartlar eşit gibi duruyor şu an. Bakalım. Haydut oynayalım oraya. Eşit bir şövalye atacak yüksek ihtimalle. Aynen öyle, şövalye attı. Ben mini Pekka'yı elden çıkaramam şu an ya. Evet. İyi ki çıkarmamışız. Oo ama çok iyi timing atıyor bu da ya. Evet, öldük. Gayet güzel. Mokoko. Ha, çok güzel oldu yani bunun olması ya. Aman. Ah, hadi. Hadi haydut, ne olur haydut, hadi hadi. Buz ruhu. Şu an mecbur buz ruhu. Ulan haydut, nasıl oraya çekebilirsin ya? Ha, şöyle güzel. Gitti galiba maç ya. Evet, gitti. Adam şu an yok etti bizi yani. Söyleyeyim bana.
Tamam, gayet güzel. Tamam, barbar. Evet. İyi oyundu. Aldı adam ya. 3 el atacağım zaten direkt. 5000 kupaya bugün kasamam ama. Bakalım. 3 el atalım. Bu son elim zaten. Destede bir değişiklik yapmak istiyorum ya. Ne bileyim. Bir şu şeyi oynayan çok fazla insan var. Goblin fıçısını oynayan çok fazla insan var. Nefret ediyorum şu karttan ya. Yemin ederim çok illet bir şey. Hadi başlayalım. Şöyle iki tane ruhla başladık. Destemizi döndürdük. Temiz. Zıpla adamsın. Öyle mi? Kötü oldu bak. Dondur. Adamsın. Bir kez orada tam çok güzel. Gayet güzel. Tamam. Şöyle diyor ki kuleye sekmesin. Arkasında oduncu bıçakla. Gayet güzel. Çok temiz oynadık. Şu an iskelet ordusu yoksa alamayacak. Aynen öyle, alamadı. Evet, gitti. Kulesi gitti. Gayet güzel. Çok temiz oynadık. Hoho, bir de diğer ana kuleye de vurdu. Çok güzel. Harika. Şöyle hemen bir emoji atalım. <laughs> Deste döndürmece. Buz ruhu çok önemli şu an burada. Gerçekten o dondurma var ya, çok önemliydi. Evet, çok bir işe yaramadı. Yine aynı şekilde vurdu adam ama olsun. Defans ya, şu an full defans. Defansif oynayacağız full. Şöyle mini pek atıyorum mecbur. Kule onu mecburen almak zorunda şu an. Kule alamazsan umarım ya neyse, tamam, yerinden çıkardı en azından. Oduncu iyi ya. Mega Knight hiç oynamam. Mega Knight atayım ona. Atmayayım, vazgeçtim. Evet, hemen şimdi Mega Knight zamanı. Çok güzel Mega Knight. Hadi Mega Knight. Mega Knight. Ne yaptın lan?
Gayet güzel. Oo bak o sıkıntı. O sıkıntı, o sıkıntı çok büyük sıkıntı. Hayır ya. Bitti kule. Öf, ama. Çık oğlum dışına işte bu. Şimdi biraz atakla meşgul olacağım. Oo, atıcı mı? Nasıl yani? Haydut. Oraya vurma. Tamam, sıkıntı yok. Vur biraz daha. Adamsın. Bir kez daha. Vuramadı, olsun. Şöyle buz ruhuyla destekleyelim. Tamam, gayet güzel. Sıkıntı yok. Devam. Haydut zıpla. Hadi hadi. Zıpladı işte bu. Oh tamam. Aldık maçı. Aldık aldık, tamam, rahat. Şöyle o balon attı. Deste döndür. Şöyle hemen oynadık. Bir kez belki bu işte bu, tamam. Çek, gayet güzel. Bugünlük bu kadardı. Gayet güzel maçlar geçirdik. Şunu da açalım. Evet. İki yıldız verdi. Güzel. Tamam, aldık. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Yarın yine video atabilir miyim? Atarım yüksek ihtimalle. O zaman yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.